Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Burak ile beraber Dream League oynayacağız. Tabii ben DLS'ye yeni başladığım için kadrom düşük ve öncelikle şunu söylemem lazım. Discord'dan sesini açamadım, yoksa sesi gelirdi. Ve ayrıca ben şu an nerede olduğumu söylemeyeyim ya da boş verin. Kuzenim de Makedonya'da yani. Baya kilometre var arada. Başlayalım hemen maça. Hatta direkt şifremi gireyim. Discord'dan yazdım ben ona şifreyi. Şu an o bekliyor beni. Arkadaşlar devam ettik. Gördüğünüz gibi kuzenimin kadrosu Los Galacticos gibi. Ben de oyuna yeni başladığım için birazcık kötü bir kadrom var.
This is the 11 unveiled by the home team.
Bence benim bu maç yener, bakacak. Ay bakacağız ne olacak.
It's Messi with the ball.
Ay %100 ihtimal yener ama neler olacağını bilmiyorum.
It's Ronaldo!
Ronaldo bir şut gol ama dışarıya.
The referee calls play back for an offside.
Ay dışarıya diyorum. <laughs> Offside. Arkadaşlar dediğim gibi uzun zamandır video çekmediğim için bazı şeyleri yanlış söylüyorum.
And he's won it back for his team.
Ronaldo verdi Mbappe. Bir şut.
Surely now.
Mükemmel bir o dışarıya.
Oh, that was just inches away from going in.
Şimdi videodayım diye iyilik mi yapıyor?
A long distance goal kick.
Yoksa şaka dalga mı geçiyor anlamadım. Bu arada Thomas Müller'den koşu var. Top şimdi defansta Koulibaly.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Şey ya, benim oyuncular koşmuyor, sahada yürüyor galiba. <laughs> Mbappe yaptı ortayı.
Mbappe. An outstanding header.
Koulibaly. Bir gol ama Koulibaly mi attı?
Great headed goal there.
Sadio Mane atmış.
Behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Tebrik ederim kuzenimi. Çok iyi vurdu.
Good distribution.
Kadra şimdi Neten verdi pasını Miller'e doğru, kaleci çıkıyor.
Oblak collects.
Jan Oblak. Bıraktı topu Koulibaly'e. Şimdi Miller baskı.
Chiellini has the ball.
Orada Messi var.
He attempts a long pass.
Messi de var adamda yani. Nasıl kadro kurdun oğlum sen?
That's
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Discord'dan yazdım. 5 yıldır oyunu oynuyorum dedi.
keeper goes short.
Dedim ki 5 yıl önce kaç yaşındaydın? 10 yaşındaydım dedi. 15 yaşında kendisi.
Miller.
Bu arada Miller gidiyor.
He's got the ball at his feet. Oh, not a great challenge.
Ulan şimdi sesim açık olsaydı bir söverdim ama neyse. Arkadaşlar bu arada inşallah telif yemem ya. Söverdim möverdim dedim ama Palumbo çok kötü vurdu.
Chance has gone. He should be hitting the target.
Arkadaşlar devam ediyoruz videoya.
Lovely bit of skill there.
Bu arada bir hata Tavares. DLC'ye yeni başladığım için şutlarım çok kötü ya. Arkadaşlar DLC'ye yeni başladığımın kanıtı.
Short goal kick.
Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurdum derken kuzenim gol attı hemen.
The passing has been pretty poor today.
Tebrik ederim kendisini. İnternet de biraz kötü.
It's back with the goalkeeper.
Önceki videoda da internet kötüydü. Şimdilik böyle.
Headed on.
DLS'ye yeni başlayan birinin yaptığı max hareket.
It's Ronaldo. Tries his luck from distance. That sailed wide of the goal.
Bir topu alayım. Bakın DLS'ye yeni başlayan birinin yapabileceği max hareket şu. Ver kaleciye.
There's a 2-0 deficit at half time, but that can all change in the second half.
İlk yarı bitti ya. Bir hareket de yaptırtmadı ama ha. Yazıklar olsun Burak. <laughs> DLS'ye yeni başlarım sanki ama.
Well, he showed his skill.
Yani aslında tam da yeni başlarım diyemeyiz.
Messi shoots.
Bir hafta oldu. Skill falan biliyorum ama çaktırmayın.
Mbappe. He has a crack from distance. What a goal.
Oo.
Fantastic stuff.
Tebrik ederim. Maskeli Mbappe miydi o? Çocukta Mbappe desem var. 15 yaşında olunca da böyle oluyor herhalde ya.
That's a rare poor pass from this skilled player.
15 yaşındaki insanlara torpil mi geçiyor DLS?
Oh, and dispossessed there.
Oh.
Mbappe.
En kötü videolardan biri galiba kanaldaki.
Keeper takes control of the ball.
İnternet çok kötü. Devam ediyoruz videoya. Arkadaşlar arada sırada durduruyorum. Yani bakmayın.
Ronaldo! My word, what a finish.
Discord'dan falan bir şey yazıyor da.
Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Ayıp ediyorsun gerçekten kardeşim ya.
And the coach is changing things round.
Discord'dan yazıyor çok iyi oynuyorsun. Ondan sonra da oho atıyor. Bu arada bu video da kötü olabilir ya. Haberiniz olsun yani. Videoya like atmazsanız umurumda değil.
It looks like he won't get his hat-trick today.
İzleyin yeter.
He's being subbed off.
Çok saçma bir video olacak geçen video gibi ama yapacak bir şey yok.
That's nicely played.
Artık saçma videolar çekiyorum. Çünkü zamanım yok.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Arkadaşlar 2 dakika bir sinir bozukluğundan dolayı bağırmış olabilirim. Özür dilerim.
And that's lofted upfield.
Bu arada psikolojim bozuk video atamadığım için.
Oh, he's played it.
Bu arada ben hala gol atamadım. 4-0 olmuş. Yeni gördüm skoru.
Hakimi.
Yani normal bir maç işte. Kuzenimle yaptığımız normal bir maç.
Well cut out.
O internet çok kötü. Bu arada illa kanal sahibiyim diye de yeneceğim diye bir şey yok bu arada.
What a stop.
Yenilebilirim yani. Yeni başladım.
Oh, whipped in with pace. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. Oh, well intercepted.
Az bir şey hareketler yaptık.
Nifty bit of footwork there.
<laughs> O çok saçma bir video oluyor ya.
Lovely passing here.
Ha, bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Haaland shoots.
Kanala abone olmazsanız kuzenim Burak sizi DLC'de hesabınızı bulup tabi DLC'de hesabınızı bulup tabi oynuyorsunuz inşallah oynuyorsunuz.
A fingertip save. That's a rare poor pass from this skilled player.
Size 6 tane gol atar. Ondan sonra ağlarsınız gece.
The full-time whistle sounds. The 90 minutes are up.
Ben şaka yapıyorum. Bu arada maç ne ara bitti?
That's all for today.
Tebrik ederim Burak'ı. Video bu kadardı. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, yanlış tuşa basmışım, özür dilerim. Hadi görüşürüz, bay bay.